Evet, okul önü, sokak ortası ifade ediliyor. Uyuşturucuların satış yapıldığı noktalar, bunlar herkesin görebileceği noktalar. Gerçekten siz de ifade ettiğiniz tablo vahim. Hemen genç arkadaşımızla devam edelim. DEM Parti Genç Kadın Koordinasyonu Elif arkadaş. Genç kadınlar, özellikle genç kadınlar boyutuyla size sormak istiyorum. Önce uyuşturucuya alıştırılıyor. Daha sonra genç kadınlar fuhuşa zorlanıyor. Ee, neler söylemek istersiniz? Genç kadınlar nasıl düşürülüyor? Ee, ve e, kullanılan araçlar nelerdir? Lüks, lüks yaşam vaadi mi? Aşk vaadi mi? Ee, neler söylersiniz bu noktada?
Ee, evet, merhaba Heval. Ya şöyle aslında e, özel savaş politikası Türkiye ve Kürdistan'da özellikle yurtsever halkın bulunduğu mahallelerde sistematik bir şekilde uygulanıyor. E, ve bu bir direkt işte e, genci kimliksizleştirme, yoz e, yaşama sürükleme, özünden kopartmaya yönelik bir politika olarak yürütülüyor. Yani bu özel savaş politikalarını biz uyuşturucu, e, fuhuş ve ajanlaştırma, dijital medya e, aile yaptığını dile getiriyoruz. Ama bunların en büyük e, gerçekten e, yürütülen özel savaş politikalarından biri uyuşturucu ve uyuşturucu maddenin kullanımının da gerçekten çok e, genç yaşlara e, kadar indiğinin de farkındayız, bilincindeyiz. Temas ettiğimiz her gençte de e, buna yönelik söylemlerle karşı karşıya kalıyoruz açıkçası. E, özellikle e, girdiğimiz mahallelerde işte gençleri, genç kadınları e, özellikle uyuşturucuya, kimyasal madde kullanımına teşvik eden bir sistemle karşı karşıyayız. Ve e, tamamen onu fuhuşla e, bedenini metalaştıran bir pazarlama haline getiren, pazarlama aracı haline getiren e, bir e, sistematik özel savaş politikası yürütülüyor açıkçası. E, yani çünkü şunu da görmekteyiz açıkçası. Niye bu kadar özel savaş gençlik kimliği üzerine, e, gençlik kimliği üzerinde yürütülüyor denildiğinde, e, gençlik kimliği aslında toplumun en toplumsal, en devrimci kimliğidir, en akışkan, aslında en aktif kimliğidir. E, sistem kendini aslında gençlik kimliğinin toplumsallığını tehdit olarak gördüğü için o genci biraz daha kendi özünden kopartmaya, kimliksizleştirmeye yönelik bir politika izliyor. Bunun da en büyük aracı olarak uyuşturucu maddeyi mahallelere koyarak yürütüyor. E, yani devlet eliyle yapıldığını da bilin.
Yani bu tamamen politik amaçla mı yapılıyor? Bunu mu söylüyorsunuz? Çünkü burada ilk akıllara gelen Siirt valisinin ifade ettiği bir sözler vardı. Taş atacaklarına fuhuş yapsınlar. Yani bir devlet politikası olarak mı yaygınlaştırılıyor?
Evet.
Kürt gençleri kendi özlerinden, yurtseverlik ilkelerinden mi koparılmak isteniyor bu politikalarla?
Kesinlikle, yani şu şekilde var, Kürdistan'da ve özellikle Türkiye metropollerinde yurtsever halkın bulunduğu mahallelerde bu devlet eliyle sistematik bir şekilde uygulanan bir politika. Yani aslında o mahalleyi e, kimliksizleştirmeye, o devrimci kültüründen kopartmaya yönelik e, uygulanan özel bir e, pratik. Hani e, uyuşturucuyu koyarak aslında o gencin zihnini bulanıklaştırmaya çalışan bir devlet mekanizması ile karşı karşıyayız.
Elif arkadaş, size dönelim. Şimdi biraz aileleri de, ailelerin yaklaşımını da sormak istiyorum aslında. Ee, yani röportajlar görüyoruz, görüntüler görüyoruz. Dijital medyaya, sosyal medyaya yansıyan görüntüler de oluyor. Aileler çaresiz kalıyor bu durum karşısında. Ee, ancak e, yaklaşımları nasıl olmalı? Yani bu e, çocuklar, çocukların, gençlerin, genç kadınların e, madde bağımlılığının önlenmesi için e, fuhuşa e, sürüklenme tehlikesini, bu tehlikeyi daha iyi görebilmeleri için aileler ne yapmalı sizce?
Ee, şöyle Heval, yani sistem özel savaş politikası olan uyuşturucuyu yürütürken e, zihni bulanıklaştırma ve kimliksizleştirme üzerine bunu yapıyor. Yani düşünmeyen, sorgulamayan, e, üretmeyen bir gençlik kimliği yaratmaya çalışıyor. E, yani ailelerle e, iletişim kurduğumuzda da e, bir evet umutsuzluk hali var, bir işte itiraz hali var e, ama bu umutsuzluk halini örgütlü bir hale dönüştürmek gerekiyor. Yani o itiraz eden, buna öfke duyan e, kimliği biraz daha buna karşı harekete geçen bir yere de dönüştürmek gerekiyor. E, yani sistem evet bu politikasını yaratıyor ve bu politikayı gençler üzerinde, Kürt gençleri, Kürt kadınları, Kürt genç kadınları üzerinde uyguluyor bunu. Ama bizim de buna karşı alternatif yaratabileceğimiz bir yeni yaşam modelimiz var ve e, onları aslında o kirli yaşamdan kopartabileceğimiz ahlaki politik ölçülerimizi de e, var edebiliriz onlardan. Yani e, evet sistem e, işini yapıyor, e, kendi sistemine hizmet eden bir gençlik yaratmaya çalışıyor ama biz de aslında kendini bilen, kendini tanıyan, kendi kimliğini e, ve kendi benliğini var etmeye çalışan, e, yeni yaşamı da bu temelde şekillendirmeye çalışan bir gençlik kimliği yaratmamız gerekiyor. Bunu da aslında her gence temas eden, her gençle konuşan, tartışan, onda zihniyette bir değişim ve dönüşüm yaratan bir e, amaçla bunu e, yürütmek gerekiyor. E, yani öz örgütlülüğü sağlamak gerekiyor, yerelde e, bilinçlendirme çalışmaları yapmak gerekiyor. Yani sistem yozlaştırmaya çalışıyorsa, asimile etmeye çalışıyorsa, bulanıklaştırmaya çalışıyorsa biz de buna karşı alternatif bir öz savunma e, durumu geliştirmemiz gerekiyor. Bunu da dediğim gibi demokratik, komünal, ahlaki politik ölçülerde bir yaşam inşa ederek yapabiliriz. Bunu da aslında yerelde
Peki DEM Parti Genç Kadın Meclisi olarak bu yönlü çalışmalarınız var mı Kürdistan kentlerinde?
tabii yani
Veya Türkiye kentlerinde de tabii gerekli. Şu an Kürdistan'ı konuşuyoruz ancak bağımlılık, madde bağımlılığı Türkiye'de de e, giderek yaygınlaşıyor.
evet. Hı hı.
Maddeye ulaşmak çok kolay oldu artık Türkiye kentlerinde de, her yerde aslında e, gençlere yönelik bir e, aslında özel savaş saldırısı da yaygın bir şekilde sürüyor.
Hı hı.
Bu noktada DEM Parti Genç Kadınlar Meclisi olarak nasıl bir çalışma yürütüyorsunuz veya nasıl bir çalışma yürütmeyi düşünüyorsunuz?
Hı hı. Hı Ya şöyle Heval, aslında yerelde halka inip, yani gençlere inip, ailelere inip, e, devletin yürüttüğü bu özel savaş politikasını anlatan, tartışan ve onda bir farkındalık yaratan e, çalışmalar yürütmeye çalışıyoruz. Yani çok e, pratikler değişiyor. İşte e, o yerelin e, şartlarına, koşullarına göre biraz şekilleniyor. Ama belli yürüyüşlerle, belli işte e, kampanya çalışmalarıyla, e, aslında kültür sanat çalışmalarıyla, e, belli yerlerde işte kültür komünleri açarak, sanat komünleri açarak biraz daha e, halkı ve gençliği o sistemin yarattığı kirli yaşamdan, o uyuşturucuya çeken yaşamdan aslında kendi benliğini, kendi kimliğini var edebileceği bir alana çekmeye çalışıyoruz da. Bunda dediğim gibi biraz daha halka ulaşan, yerelde öz örgütlülüğü sağlayan, e, zihniyette bir değişim dönüşümü yaratmayı hedefleyen e, aslında tartışma ortamları yaratarak, halkla temas kurarak, aslında komünler, yerelde komünler inşa ederek e, biraz daha e, bu özel savaş politikalarına karşı alternatif bir öz savunma e, durumu yaratmaya çalışıyoruz açıkçası. E, çünkü kendi kimliğini bilmeyen, örgütlenmeyen e, bir gençlik çok rahat bir şekilde sistem içinde uyuşturucuya batabiliyor, e, orada yok olabiliyor, e, yaşamdan kopabilecek kadar o maddenin e, bataklığına düşüyor açıkçası. Biraz daha o yüzden kendi kimliğini tanıyan, kendi kültürünü, kendi sanatını, kendi tarihini bilen ve bu bilme üzerine yeni bir yaşam inşa etme e, inisiyatifi e, var etmeye çalışıyoruz aslında gençlikte. Bunu da aslında birçok pratikle, yani e, yürüyüşlerle, işte belli çalıştaylarla, o konferanslarla, belli kültürel şölenlerle e, yerelde aslında halka dokunarak yapmaya çalışıyoruz.
Yani aynı zamanda mücadele bir bilinçlenme çalışmasıdır diyorsunuz. Buradan genç kadınlara dönük bir mesajınız var mı? Onu da alalım. Daha sonra Dilan arkadaşa döneceğim.
Tabii. Ya şöyle açıkçası şuna da değinmeden geçmek istemiyorum. Yani bu ülkede her sabah uyandığımızda katledilen bir kadın haberiyle uyanıyoruz. Ee, ve erkek devlet sistemi tarafından işte katledilen e, kadınların e, aslında bu özel savaş politikalarından bağımsız bir yerde e, yaşamlarının hani bu özel savaş politikasından bağımsız bir yerde olmadığını da görüyoruz açıkçası. E, yani genç kadınlara çağrımız e, kendini bilen, kendini tanıyan bir e, benlik yaratmaları gerekiyor, kabunlaşmaları gerekiyor aslında. Bunu da kendini örgütleyen, zihniyetini örgütleyen ve kendini örgütlemeyle birlikte çevresini de örgütleyen, bunda bir toplumsallık yaratan e, bir yere çekmek gerekiyor. E, aslında biraz daha kabunlaşma üzerine yoğunlaşmak gerekiyor. E, sistemin yarattığı o kimliğe itiraz eden, buna karşı bir öz savunma geliştiren bir e, noktaya gelmek gerekiyor. Bunda da aslında e, kadın örgütlemesi temelinde, işte kadın özgürlük mücadelesi temelinde örgütlenmek ve bu örgütlülüğü toplumsallaştırmak gerekiyor. Genç kadınlara çağrımız da e, aslında bu e, sisteme karşı itiraz geliştiren ve buna karşı eylemlerde e, bizlerle aslında sokaklarda, alanlarda, meydanlarda e, mücadeleye katılan, e, katılmaya davet ediyoruz açıkçası.